Evet sevgili seyirciler, MTürk T V ekranlarındayız. Haberiniz Olsun programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Ee, ilk bölümünü dün çekmiştik. Bu ikinci bölümümüz. Her gün sizlerle birlikte artık e, gündemde olan haberleri değerlendireceğiz. Haberleri yorumlayacağız ve sizlerle birlikte olmaya gayret göstereceğiz bu dönem içerisinde. Evet, ben ilk haberimle başlamak istiyorum. İlk haberim olarak biliyorsunuz e, çok bekleniyordu. Herkes sabırsızlıkla bekliyordu. E, bu haber asgari ücretle ilgili ve asgari ücret açıklandı. Asgari ücret on yedi bin iki lira olarak e, açıklandı Bakan Işıkhan tarafından. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan duyurdu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu kabul etti. E, İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan komisyon ile gerçekleştirilen toplantı sonrasında güncel asgari ücret rakamı belli oldu. Yapılan açıklamaya göre asgari ücret iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı itibariyle on yedi bin iki liradan verilecek denildi. Evet, e, bekleniyordu. Herkes e, merakla bekliyordu. Asgari ücret ne olacak? Asgari ücret e, hangi tabandan yapılacak? Neye göre karar verilecek diye ve en sonunda nihai karar olarak komisyondan çıkan rakam on yedi bin iki lira oldu. Evet, on yedi bin iki lira tabii ki tartışmalara da sebebiyet verdi. Kimisi beğendi, kimisi beğenmedi. E, tartışmalar oluyor ama sonuçta nihai karar verilmiş durumda. on yedi bin iki lira olarak asgari ücret Ocak ayından itibaren yürürlüğe gelecek. Evet, diğer haberimize e, bakacağız şimdi. Diğer haberimizde e, ne var? Hemen geçelim haberimize. Diğer haberimizde, evet. Diğer haberimizde hemen e, Büyükşehir il genelinde e, iki yüz otuz üç Atatürk büstü tamamlandı demiş. Muğla Büyükşehir Belediyesi İl Genel Meclisi'nde bugüne kadar yüz otuz sekiz okula ve doksan bir, doksan beş mahalleye iki yüz otuz üç Atatürk büstü yaptı. Muğla'nın on üç ilçesi beş yüz altmış dokuz mahallesinde yaşayan vatandaşlardan ve okullardan gelen talepler doğrultusunda Atatürk'ün aziz hatırasını yaşatmak için Muğla Büyükşehir Belediyesi bugüne kadar iki yüz otuz üç adet Atatürk büstü, okullara da elli dokuz adet Atatürk Şeref Köşesi yaptı. Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde Atatürk'ün aziz hatırasını yaşatmak için bunları gerçekleştirdiğini ifade etti. Başkan Gürün, Türkiye Cumhuriyeti ikinci yüzyılda gençlerle Atatürk'ün yolunda çağdaş medeniyetler hedefine yürüyecek ifadelerini kullanmış. Evet, Atatürk'ün aziz hatırasına yapılan büstler ve anı köşeleriyle birlikte Atatürk'ü biz sadece bu köşelerle ilgili değil, onun, onun fikirleri, düşünceleri ve hayat felsefesini de yaşayarak ülkemizi daha güzel günlere, muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaya gayret edeceğiz diyoruz biz de. Evet, bir başka habere hemen geçelim. Diğer haberimizde bakalım neler var. Evet, diğer haberimizde Büyükşehir Oyuncak Kütüphanesi Eğlence ve Eğitim Merkezi açılmış. Muğla Büyükşehir Belediyesi Oyuncak Kütüphanesi kırk iki atölye çalışması ile altı yüz bir, otuz dört eğitimle de üç yüz bir çocuğu buluşturdu deniyor haberde. Muğla Büyükşehir Belediyesi yerel yönetimlerde bir ilk olarak oyuncak kütüphanesi ile çocukları oyuncaklarla buluşturmanın yanında farklı etkinlikler ve psikolojik danışmanlık hizmetiyle miniklere hizmet vermeye devam ediyor. iki yüz iki ebeveyn ve çocuk ile iki yüz doksan üç bireysel görüşme gerçekleştirildi. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde e, kütüphane mantığı ile çocuklarda fırsat eşitliği yaratmak, her çocuğun oyuncağa erişebilmesi için Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından Türkan Saylan Çağdaş e, Merkezi'nin, Çağdaş Yaşam Merkezi'nin içerisinde açılan oyuncak kütüphanesi çocukların uğrak yeri olmaya devam ediyor denilmiş haberde. Evet, çocukların oyuncaklarla buluşması gerçekten psikolojik, psikoloji, psikologların ve pedagogların özellikle tavsiyeleri çocukların oynaması, neylerle? Oyuncaklarla oynaması, özellikle telefondan uzak tutulması, dijitallerden uzak tutulması, dijital mecralardan uzak tutulup çocukların e, oyuncaklarla oynaması e, isteniyor. Çünkü bununla, bu oyuncaklarla oynamaları hem el becerilerini, el becerilerini geliştiriyor hem de fiziksel ve mantıksal olarak gelişimlerine de katkı sağladığı söyleniyor e, pedagoglar tarafından. Bir başka haberimize tekrar geçelim bakalım diğer haberimizde.
Ne var? Evet, diğer haberimize geçtiğimizde bakalım diğer haberimiz neymiş? Hemen e, şöyle bakalım. Evet, Fethiye'de kadın aday adayı. Evet, Fethiye'de kadın adayı Demokrasi ve Atılım Partisi DEVA bugün düzenlenen belediye başkan adaylarının ikinci tanıtım toplantısında Fethiye Belediye Başkan adayı olarak Saniye Kulaç'ı açıkladı. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikte DEVA Partisi'nin il ve ilçe adayları tanıtıldı. Aralık ayının ilk haftası itibariyle elli bir belediye başkan adayını açıklayan DEVA Partisi, bugün düzenlenen belediye başkan adaylarının ikinci tanıtım toplantısında diğer belediye başkan adaylarını da açıkladı. Fethiye Belediyesi Başkan adayı Saniye Kulaç. Buna göre DEVA Partisi Fethiye İlçe Başkanı, göre, Başkanı görevindeyken başarılı çalışmalarda bulunan Sayın Saniye Kulaç'ı DEVA Partisi Fethiye Belediye Başkanı adayı olarak açıklamış oldu. Bu göreve layık görüldüğü için teşekkür eden Kulaç, Fethiye'ye hizmet etmek istediğini belirtmiş kendileri. Biz de kendilerine bu çıkmış olduğu yolda başarılarımızı diliyoruz Sayın Saniye Kulaç'a. Evet, diğer haberimize geçelim. Evet. Evet, anketler biliyorsunuz seçim boyunca aday adaylarıyla ilgili anketler yapılıyordu. Bu anketlerle ilgili haberler de çıkmaya devam ediyor. Karaca'nın anketi mi, genel merkezin anketi mi diye sorulmuş haberde. Karaca'nın anket manipülasyonuna genel merkezin anketi cevap oldu denilmiş. AK Parti'nin rakiplerine karşı yakaladığı büyük ivmenin ayak sesleriyle ise giderek artmaya devam ederken C H P'li belediyelerin anket manipülasyonları da artmış durumda. Son olarak Fethiye'nin e, C H P'li belediye başkanı Alim Karaca da modaya uyarak yayınladığı anketlerde kendini ve partisini önde göstermişti. Ancak çok geçmeden C H P Genel Merkezi'nin yaptırdığı anketler sonuçları, gerçekleri ortaya çıkardı. Vatandaşların şikayetleri ayyuka çıkmış durumdayken sahada çalışmak yerine masa başında anket uydurup medyaya servis eden Fethiye'nin C H P'li Belediye Başkanı Alim Karaca seçim öncesi kollarını sıvadı. C H P'li Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca iddiaya göre belediye imkanlarını kullanarak bir firmaya anket hazırlattı ve kendisinin birinci çıktığı anket sonuçlarını belediye personellerinin sosyal medya hesaplarından ve bazı yerel gazetelerin internet sitelerinden yayınlattı. Karaca'nın yaptırdığı iddia edilen anket listesinde C H P de dahil olmak üzere aday adaylıklarını açıklayan birçok kişi yer almazken aday adaylığı açıklamasında bulunmayan isimlerin yer alması da dikkat çekmişti deniyor haberde. Kısaca haberimizi bu şekilde değerlendirdik.
Bakalım diğer haberimizde neler varmış. <clears throat> Onu görelim. Evet, Sayın Muhammed Kökten var. Biliyorsunuz AK Parti Fethiye Belediye Başkan aday adayıydı Sayın Muhammed Kökten ve Sayın Muhammed Kökten e, bir açıklama yayınlamış. Bu açıklamada durmak yok demiş. Yani e, AK Parti'nin e, sloganı gibi durmak yok, yola devam demiş. Fethiye'de Cumhur İttifakı'nın adayının M H P'den çıkarılacağını açıklanmasından sonra bu kararın ardından AK Parti'den Fethiye Belediye Başkan aday adayı olan Muhammed Kökten ise sosyal medya hesabında anlamlı bir yazı paylaştı. Kökten, Fethiye'nin geleceğini inşa etmek için birlikte yol almaya, çalışmaya, hedeflerimizi korumaya ve hep bir hep birlikte ileriye doğru adım atmaya devam edeceğiz ifadelerini kullanmış Sayın Kökten. Seçime ülke genelinde Cumhur İttifakı olarak giren AK Parti ve M H P il ve ilçelere göre adaylarını belirliyor. Fethiye'de ise AK Parti'den bir adayın çıkması beklenirken Cumhur İttifakı'nın adayının M H P'den çıkaracağının açıklanması gerçekten farklılık yarattı. Kararın ardından AK Parti'den Fethiye Belediye Başkan aday adayı olan Muhammed Kökten ise bu durumla ilgili sosyal medya hesabından bir açıklamada bulundu. AK Parti Fethiye Belediye Başkanı aday adayı Muhammed Kökten şu ifadelere yer verdi. Fethiye'nin geleceği için çıktığımız bu kutlu yolculukta siz değerli dostlarımdan ve halkımızdan alacağım destekle bir aday adayı olarak yola çıktım. <clears throat> Alınan karar neticesinde Cumhur İttifakı Fethiye Belediye Başkan adaylığı için Milliyetçi Hareket Partisi adayı ile devam edilmesi kararı alınmıştır. Kendisine şimdiden çıktığı yolda başarılar diliyoruz ve ittifak adına devam edeceği bu süreçte desteklerimizin kendisiyle birlikte olduğunu dile getirmek istiyoruz. Fethiye Belediye Başkan aday adaylığı sürecimde beni yalnız bırakmayan, destekleyen ve güvenen herkese en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu süreçte benimle birlikte olan tüm dostlarıma ve Fethiye halkına minnettarım. Sizlerin desteği olmadan bu yolda ilerlemek mümkün olmazdı. Bugün Fethiye'nin geleceğini inşa etmek için birlikte yol almaya, çalışmaya, hedeflerimizi korumaya ve hep bir ileriye doğru adım atmaya devam edeceğiz. Unutmayın, bir kenti sadece yöneticiler yönetmez. Bir kenti idealleri, hedefleri olan, çalışan, üreten, aktaran bireylerin oluşturduğu halktır ve onların talepleri yönetir. Fethiye için bundan sonraki süreçte hizmet etme sorumluluğunu üstlenecek olan herkese içtenlikle başarılar ve kolaylıklar temenni ediyorum. Kendi adaylığımın sonlanmasıyla birlikte bu süreçte el birliğiyle çalışan herkese teşekkür ediyorum. Gelecekteki projelerde ve Fethiye için atılacak her adımda birlikte hareket etme ve destek olma dileğiyle ifadelerini sundu mesajında. Biz şunu söylemek istiyoruz. Tabii ki E, tercihler farklı olabilir ama e, baktığımızda yola çıkıldığında e, AK Parti adayları da olsun, Milliyetçi Hareket Partisi adayları da olsun, her iki e, kısmın adayları bir Cumhur İttifakı e, çatısı altında e, adaylardı. Kime görev verilirse verilsin hepsi e, onun etrafında birleşeceği sözünü zaten vermişti. Onun için e, adayın M H P'den, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nden ya da AK Parti'den olmasının pek bir farklılığı yoktu. Hepsi birdi, beraberdi, birlik içerisindeydi. Beraberce çalışıyorlardı, omuz omuza çalışıyorlardı, kol kola yürüyorlardı ve bu kutlu davada bizim amacımız e, Fethiye'yi gerçekten e, layık olduğu şekilde yönetilmesi için biz bu yola çıktık. Aday kim olursa olsun biz onun arkasındayız görüşünü kendilerini zaten sunuyorlardı ve bu duruşu zaten gösteriyorlardı. En son AK Parti'nin e, yapmış olduğu e, kahvaltıda vermiş olduğu, teşkilatın vermiş olduğu kahvaltıda AK Parti e, adayları kenetlenmişti. Tabii ki her daim Cumhur İttifakı içerisinde, Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları içerisinde de e, bir diyalog içerisindelerdi. E, hep şu söyleniyordu: kime görev tevdi edilirse biz onun etrafındayız, onunla beraberiz ve e, bizim projelerimiz onun projesi olsun. Yeter ki e, burada Cumhur İttifakı belediyeyi kazansın ve biz artık Fethiye'ye gerçek manada hizmet eden bir e, Cumhur İttifakı'nı görmek istiyoruz ifadelerini kullanmışlardı. Evet, Muhammed Kökten'in açıklamaları böyleydi. Hemen geçelim e, diğer bir e, haberimize. Evet, e, Muğla Milletvekilleri e, Sayın e, Kadem Mete ve Yakup Otgöz, biliyorsunuz iki vekilimiz de seçildiği dönem içerisinde, seçildiği günden beri bölge için çalışıyorlar. Bölgeye projeler getirmek için uğraşıyorlar. Milletvekilleri Mete ve Karagöz, Muğla'mızı, Muğla'mızı tesisleri, yurtları ile gençlik ve spor merkezi haline getiriyoruz ifadelerini kullanmışlar. Yaklaşık altı yüz milyon T L tutarında yeni yatırıma imza atıyoruz demişler. AK Parti Muğla Milletvekilleri Kadem Mete ve Yakup Otgöz, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak ile görüştüler. Siz de görüyorsunuz şu anda fotoğrafta. Muğla'ya yapılacak yatırımların değerlendirildiği görüşme Muğla için oldukça verimli geçti. Milletvekilleri Mete ve Otgöz, sözlerimizin arkasındayız. Biz vaat etmiyoruz, vaat etmiyoruz. Eser siyaseti yapıyoruz. Gençlerimize yeni spor tesisleri kazandırmaya devam ettiklerini belirten milletvekilleri Mete ve Otgöz, Muğla'mız sadece kültür ve turizm şehri değildir. Kazandırdığımız spor yatırımları ile Muğla'mız gençlik ve spor şehri olarak da ön plana çıkacaktır.
Biz vaat etmiyoruz, eser siyaseti, siyaseti yapıyoruz ifadelerini kullandı. AK Parti Muğla Milletvekilleri Kadem Mete ve Yakup Otgöz yazılı açıklama yaparak şunları kaydettiler. yirmi iki yıllık AK Parti iktidarımız döneminde her alanda olduğu gibi gençlerimiz için de çok sayıda tesise imza attık. Spor tesisleri, gençlik merkezleri, öğrenci yurtları kazandırdık. Daha önce yatırım programına alınan ve sözleşmesi yapılan spor yatırımlarının ihaleye çıkılması için Gençlik ve Spor Bakanımız ile görüş, görüşmüştük. Bu görüşmemizde hazırlık çalışmaları yapılan spor tesislerinin ihaleye çıkacağı müjdesini aldık. Yaklaşık altı yüz milyon T L tutarındaki yeni yatırıma imza atıyoruz ifadelerini kullanmışlar. Ayrıca e, projelerden de bahsetmişler. Kısaca onları hemen ben size aktarmak istiyorum. E, Menteşe Kötekli Mahallesi'nde bir adet gençlik merkezi, Ortaköy Mahallesi'nde çim hokey sahası, dörtlü soyunma odası, beş yüz seyirci kapasiteli tribün ve aydınlatması, bir adet halı sahanın yapımı, Ortaca Dalyan Kapalı Spor Salonu için <clears throat> ek ödenek ihtiyacı, Datça'ya iki adet halı saha yapımı, bir adet tenis kortunun yapılması, Fethiye İmam Hatip Lisesi bahçesine bir adet sentetik çim yüzeyli futbol sahasının yapılması, Milas'a beş adet halı saha yapımı için ihaleye çıkılacağı, bütün ilçelerimiz için de yeni planlarımız devam ediyor denilmiş haberde ve açıklamada sevgili izleyiciler. Evet, bakalım daha sonra neler var. Hemen buradan geçişimizi yapalım ve evet, Muğla Spor. Muğla Spor'umuza bakalım. Muğla Spor'da neler var? Hedefleri Muğla Spor'un artık neler? Muğla Spor yeni yıla artık zirvede girmeye hazırlanıyor sevgili seyirciler. Bölgesel Amatör Lig Bal beşinci grupta geçen hafta kendi sahasında bir sıfır yenik duruma düştüğü maçta İncirliova Belediyespor'u iki bir yenerek koltuğunu koruyan lider Muğla Spor yeni yıla zirvede girmeye hazırlanıyor. Grubun tek yenilgisiz takımı olan Muğla Spor iki bin yirmi üçün son maçında cumartesi günü deplasmanda Sarayköy Spor ile karşılaşacak. Ligde oynadığı on bir maçta sekiz galibiyet, üç beraberlikle yirmi yedi puan toplayıp en yakın rakibi Kumluca Belediyespor'a üç puan fark atan Yeşil Beyazlar'da Başkan Menef Kıyanç açıklama yaptı. Menef Kıyanç'ın açıklamasında İncirlioğlu mücadelesinde yenik duruma düşmemize rağmen pes etmeyen futbolcularımızı yürekten kutluyorum. Penaltı kaçırıp hem arkasından karambolden golü kalemizde gördük.
Beraberliği yakaladıktan sonra ikinci penaltıyı da kaçırmamıza rağmen sonra tekrar golü bulmak çok önemli bir husus. Oyuncularımızın şampiyonluğa ne kadar inandıklarını görüyoruz. Grubumuzda maçlar final havasında geçiyor. Her takım bir her birini yenecek güçte. Rehavete kapılmadan yolumuza devam edeceğiz. Taraftarlarımızın desteği gücümüze güç katıyor dedi. Biz de Muğla Spor'a çıkmış olduğu bu mücadeleli yolda başarılar diliyoruz ve Muğla Spor'u daha iyi yerlerde görmek bizim de temennimiz sevgili seyirciler. Evet, baktığımızda diğer haberlerimize geçiyoruz. Diğer haberimiz, evet, Sayın e, Vekilimiz Muğla Milletvekili Kadem Mete'den geliyor. AK Parti Muğla Milletvekili Kadem Mete'den turizm işletmecilerini içini rahatlatan bir müjde geldi. Milletvekili Mete, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca konaklama tesislerinin uyması zorunlu hale getirilen Türkiye Sürdürülebilir Turizm Programı kriterleriyle ilgili yayınlanan genelgeye ilişkin yazılı bir açıklamada bulundu. Milletvekili Mete, birinci aşama belgesini otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar almaları gereken esnafla şu müjdeyi paylaştı. Bilindiği üzere iki bin altı yüz otuz dört sayılı Turizm Teşvik Kanunu'nun otuzuncu maddesinin üçüncü fıkrasında Bakanlık, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile işbirliği halinde ülke turizminin uluslararası standartlarda geliştirilmesi, turizm faaliyetlerinin sürdürülebilir çerçeveye duyarlı ve güvenli bir ortamda geliştirilmesi, ülke turizm ürünlerinin uluslararası alanda tanıtılması ve pazarlanması, katkı sağlaması amacıyla yetki verilerek verilecek Türk Akreditasyon Kurumu'ndan akredite ve uluslararası faaliyette bulunan denetim firmaları aracılığıyla sertifika programlarına programları uygulanabilir hükmü yer almaktadır. Diğer hallerde ise turizm işletmesi belgeli konaklama tesisleri ile basit konaklama turizm işletmesi belgeli tesislerin tanı-, tanımanın birinci tamamının birinci aşama belgesini otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar almaları gerekmektedir. Bu kapsamda zaman anlamında sorun yaşayan esnafımızı, esnafımız için Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy ile görüşme gerçekleştirdik. Görüşme sonucunda otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar başvurularını yapan turizm işletmelerimiz belgelerini almasalar dahi bir sorun yaşamayacaklar.
Ayrıca sezon açılana kadar belgelerini alabileceklerdir. Sezon açılana kadar da bakanlığımızca bir denetime tabi tutulmayacaklardır. Dolayısıyla ruhsat iptali gibi bir tehlikeyle de karşılaşmayacaklardır. Söz konusu müjdeyi esnafımızla paylaşıyor, işlerinde kolaylıklar diliyorum. Talebimizi olumlu karşılayıp esnafımıza bu kolaylığı sağlayan Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy Bey'e de turizmcilerimiz adına şükranlarımızı sunuyorum dedi kendisi. Evet sevgili seyirciler, biliyorsunuz Ee, Sayın e, Kadem Mete ve Yakup Otköz seçildiği andan itibaren e, bölgedeki tüm sorunları e, gerekli bakanlıklara iletiyorlar, gerekli mercilere iletiyorlar ve bu sorunların çözümü için ellerinden geleni yapıyorlar. İşte bu gerçekten AK Parti'nin, AK Parti hizmetinin gerçekten bir farklılığı. Evet, diğer partilerde, Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve e, İYİ Parti'de de belki bu çabalar var ama en kısa çözüm, en kökten çözüm, en hızlı çözüm tabii ki AK Parti milletvekilleri tarafından yapılıyor. Ee, sorun hemen en e, ivedi bir şekilde e, çözülmesi gereken kaynağa iletiliyor ve kaynağından bu çöz- sorun çözüldüğü için de e, bu e, daha hızlı bir şekilde hayata geçirilmiş oluyor ve tabii ki burada kazanan her daim Muğla oluyor. Muğla'da yaşayanlar oluyor ve bizler oluyoruz. Kendilerine buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz her iki milletvekilimize ve bu uğurda çalışan diğer milletvekillerimize de teşekkür etmeden ben edemeyeceğim. Her kim Muğla için çalışıyorsa, her kim bu ülke için çalışıyorsa, her kim bu ülkenin gelişmesi için, daha ileriye gitmesi için gerçekten görevini layıkıyla yapıyorsa hepsine biz ayrı ayrı buradan teşekkür etmek istiyoruz. Evet, bir Haberiniz Olsun programının da sonuna geldik sevgili seyirciler. Sizlerle birlikte gündemde olan haberleri değerlendirmeye çalıştık, sizlere iletmeye çalıştık. Bu, bugünlük de e, bu kadar diyoruz ve bir dahaki haber programında sizlerle birlikte olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.